Bodrum Belediyesi tarafından su taşkınlarının önüne geçmek için başlatılan çalışmalar sokak sokak devam ediyor. Bu kapsamda ilçe merkezinde devam eden çalışmalarda Eskiçeşme, Yeniköy, Türkkuyusu, Yokuşbaşı, Çarşı, Umurça ve Tepecik mahallelerinde son iki yılda dokuz bin iki yüz metre yağmur suyu hattı döşendi. Yağmur suyu hattı döşeme çalışmalarının ardındansa gerçekleşen üst yapı çalışmalarıyla sokaklar yeni görüntüsüne kavuşuyor. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince aralıksız devam eden çalışmalar kapsamında Türkkuyusu Mahallesi Bardakçı ve Hüseyin Çilek sokaklarında çalışmalar tamamlanırken Karamut Çıkmazı'ndaki çalışmalarda da sona gelindi. Yağmur suyu hattı döşeme işlemleri geçtiğimiz aylarda biten Mars Mabedi Caddesi'nde ise asfalt serim çalışması gerçekleştirildi. Tepecik Mahallesi bin iki yüz altı ve bin iki yüz beş sokaklarda yol söküm ve tesviye çalışmalarına başlayan ekipler ardından bu sokaklarda da yağmur suyu hattı döşeme çalışması gerçekleştirecek. Son iki yılda ilçe merkezinde otuz sekiz sokak ve caddede dokuz bin iki yüz metre yağmur suyu hattı döşeyen Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarına belirlenen plan doğrultusunda sokak sokak devam edecek. Su taşkınlarını önlemek amacıyla başlatılan bu çalışmaların ardından üst yapı çalışmalarıyla yeni görünümüne kavuşan Bodrum'un dar sokaklarında ilgili kurumlarla yapılan yazışmalarla elektrik hatları da yer altına alınıyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ayrıca taşkın sorununun yaşandığı ya da riskli olan bölgelerde mevcut mazgalları genişleterek büyütme çalışmalarına da belirlenen plan doğrultusunda devam ediyor.